Herkese selam arkadaşlar, ben Halil. Bugün Lunox oynayacağız. Klasik maçtayız. Önceki videomda sesim pek anlaşılmıyordu oyunun sesinden dolayı. Şimdi oyunun sesini kıstım. İnşallah sesim iyi çıkar. Yani oyunun sesi inşallah baskılamaz benim sesimi. Şimdi klasik maçta oynayacağız arkadaşlar. Sıralı maç giriyorum aslında ama video çekmiyorum. Neden? Biraz şey yapmam lazım. Kasılmam lazım. Şu an sezon yenilendiği için beni epi attı. Herkes epi attı. Ben mistiktim. İşte epi attı. Şimdi çekerim aslında videoyu da. Klasik maçta istediğim karakterle oynayabiliyorum. Ama sıralı maçta öyle istediğim karakterle oynayamıyorum. Main'im olduğu için main karakterle oynuyorum genellikle. Şimdi işte klasik maçta böyle istediğim karakterle oynayabiliyorum. Öyle bir yan var. Avantajım var yani. Çünkü millet klasik maçta herkes main'ini kullanıyor. Yani hiç oynamadığı karakterle oynamıyorlar. Yani en çok oynadığı karakterle oynuyorlar. O yüzden ben de klasik maçta hero'ları deniyorum. Gameplay video çekiyorum. Siz de umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi unutmayın videoları. Abone olmayı unutmayın. Şimdi hatta oyunun sesini biraz daha
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
şöyle kısayım. Şimdi inşallah iyidir ya. Dediğim gibi arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz oyun isminizi, ID'nizi, ona göre eklerim. Oynayabiliriz. Eğer sıralı oynamak istiyorsanız, eğer sıralı da geçemiyorsanız, lig atlayamıyorsanız benimle birlikte oynayabilip atlayabilirsiniz.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmış mıydık?
Çünkü tek başına oynaması zor oluyor. Tek başına sıralıda efsaneye, mistiğe falan çıkamıyor. Çünkü bazen değişik insanlar geliyor. Adam mesela
Sağlık olmadan düzeni sağlayamam.
siz mesela ADC oynuyorsunuz. Adam direkt ADC alıyor. Adam niye ADC alıyor ki? ADC'yi sen alman lazım. En çok sen ADC ile oynuyorsun. İşte başkası alıyor. Başkası alınca da oyun zevki kalmıyor.
Yani iki kişi ormancı oldu mu sıkıntı oluyor arkadaşlar.
Uzun süredir buralarda değildim ve kim olduğumu
Oyun böyle yani. Herkes hangi mevkide uzmansa o mevkide oynaması lazım. Sen kalkıp mesela main'in tank ama sen kalkıp yok ben bu el ormancı oynayacağım, ormancı karakteri alıyorsan başkasına ayıp edersin.
bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
O yüzden bunlar sıkıntı durumlar. Yani küfür yememek için
Neden şiddet bir türlü bitmiyor?
elinizden gelen her şeyi yapın. Lunox oynuyorum. Lunox iyi karakter aslında.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmıştım sanki.
Çoğu ultileri dodge'layan karakter. Ne yapıyor? Seni gidiyor. Oğlum karşıda Lunox var. Vay vay vay.
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Şimdi o kadar hasar yeterli bence. Değil mi?
Kaos olmadan düzeni sağlayamam.
Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi?
Neden şiddet bir türlü bitmiyor?
Siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Okul nasıl gidiyor? Okulda ne yapıyorsunuz? Okulda vallahi şöyle bir şey oldu. Gerçi benim okul bitti de. Bu yeni gelen bakan ne yaptı öyle ya? Ortaokul ve ilkokul için Türkçe 70 baraj çıkmış. Yani Türkçenin 70'ini aşağı alırsanız okuldan kalıyormuşsunuz.
Uzun süredir buralarda değildim ve kim olduğumu unuttum.
Böyle bir duyum var. Yani şimdi sen kalkıp ortaokula uygulayabilirsin ama ilkokulun suçu ne?
Tek doğru belli.
Şimdi çocuk ilkokuldan kalacak mı? <laughs> Düşünsene la, çocuk Türkçeden 70'i geçemedi. İlkokulda kaldı. Aman ne bırak. Ben gülerim ha. Ama şimdi Türkçe de önemli bir şey ya. Çünkü okuduğunu anlayamıyoruz.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Türkçe önemli ders. Adam okuduğunu anlamıyorsa adam ne yaşıyor ki? Ben de okuduğumu anlayamıyorum. Ama kafayı yorunca anlıyorum yani.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmıştım.
Şimdi Türkçeden anlıyorum az buçuk neyin ne olduğunu.
Keşke bizim zamanımızda da böyle bir kural olsaydı. Ama şöyle bir kaçayım.
Bağlantı Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Beni mi öldüreceksin lan sen? Gebeş.
Neden şiddet bir türlü bitmiyor?
Şöyle bir can basayım ya. Herhalde liselerde öyle bir durum yok ya. Liselerde 50 yukarısı herhalde.
Ezip geçti.
Liselerde baraj 50. Yani sen Türkçeyi 50'den yukarı tutarsan her sınıf, yani her dersten geçmiş oluyor. Tabi bu düz liselerde geçerli.
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Meslek liselerde geçerli mi bilmiyorum. Benim bildiğim düz liselerde sadece edebiyatı geçince bütün dersini geçmiş oluyorsun.
Tek doğru bu.
Bir düşmanı katlettin. 2'de 2.
Şöyle kiralık. Kill alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Kaos olmadan düzeni sağlayamazsın.
Maç 16'ya 17'ye 4.
Düşman katledildi.
Gerçi bu klasik
Neden şiddet bir türlü bitmiyor? Mutlu rüyalar.
Seri katil.
manyak.
Mutlu rüyalar. Mutlu rüyalar.
Takımın bir kule yıktı.
Mutlu rüyalar.
Durdurulamıyor.
Durdulamıyor.
Bir kuleyi yıktı.
Bak klasikte böyle iyi insanlar geliyor ama sıralı da böyle iyi insanlar gelmiyor. Anlamadım daha.
Seninle rüyalarımdan birinde karşılaşmıştım sanki.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Mutlu rüyalar.
Toplan.
Bunun sadece bir rüya olup olmadığını kim bilebilir?
Kuleniz yıkıldı. Ezip geçti.
Mutlu rüyalar.
2'de 2. Kuleniz saldırı altında.
Vexana da iyi ya.
Toplan.
Vexana'nın ultisini iyi bufflamışlar.
Kaos olmadan düzeni sağlayamazsın.
Ultisi şeydi onun ultisi.
Bir kuleyi yıktın.
Karşı rakibi kullanıyordu. Ama şimdi şey oldu. İşte bir tane Lord'a benzer bir tane küçük canavar eklendi. Vexan'ı ulti açınca o küçük canavar da çıkıyor. Öldürüyor.
Mutlu rüyalar.
Manyak ya.
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım.
Aa,
Seri katil. Buraya kadar.
Mutlu rüyalar.
Susamış. Buraya kadar.
lan. Öldük.
Takımın bir kule yıktı.
Hayabusa iyi oynuyor ha. Hayabusa güzel oynuyor. Lolita'ya buff gelmiş diyorlar. Johnson'a rework gelmiş. Yani istediğiniz kişiyi arabanıza atamıyorsunuz.
Uzun süredir buralarda değildim ve kim olduğumu unuttum.
Adam gelip mesela ultiyi açıyor dibinizde, sizi arabaya atıyor. Artık o kalktı. Siz istediğiniz zaman arabaya binebiliyorsunuz. Yani sizde bir işaret çıkıyor. O işarete basarsanız arabaya binmiş oluyorsunuz. O iyi oldu mesela.
Benimle rüyalarımdan birinde
Oo. Lan Hayabusa ne yapıyor?
Kadar.
Gerçi bizde tank da yok.
Kuleniz yıkıldı.
Adamlarda tank var.
Düşman katledildi.
Hastayım ya nasıl. Bu grip var ya, insanı mahvediyor grip. Bu grip insanı mahvediyor.
Sevdiğim bu dünya için kendimi feda etmeye hazırım. Mutlu rüyalar.
Geri çekil. Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Öl.
Takım arkadaşın katledildi.
Son zamanlarda şey çıkmış. Bir tane virüs çıkmış. İsmi neydi? Eris miydi neydi? Eris virüsüymüş. Zaten virüs oldu mu bizim millet seviniyor. Neden? Okullar tatil oluyor.
Kaos olmadan düzeni sağlayamazsın.
Bizim millet okuyası yok ya.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi.
Tek doğru denge. Mutlu rüyalar. Mutlu rüyalar.
Düşman katledildi.
Karşı Lunox kaç? 0'a 11 gidiyor. Hay maşallah. 0'a 11 gitmek de ne bileyim.
Neden şiddet bir türlü bitmiyor?
İnsan bir kill alır.
Düşman katledildi. Lord'u katletti.
Alfa alayım diyeceğim de Hayabusa alayım. Rakip takıp yenilgiyi kabullendi. Aferin rakip.
Zafer!
Victory. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ben de hastayım. Hasta hasta video çekiyorum. Bir like ve abone olun. Destekleyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.